Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle
Hatay'ın merkez ilçesi Antakya'da Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri kapsamında İl Müftülüğü tarafından bir program düzenlendi. Hazreti Peygamber Din ve Samimiyet konulu konferansı Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Hasan Kamil Yılmaz verdi.
بكرة.
Antakya Spor Salonu'nda gerçekleşen ve Hatay Vali Yardımcısı Kadim Doğan, Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Hasan Koçyiğit, İl Emniyet Müdürü Ali Doğan Uludağ, bazı cemaat önderleriyle çok sayıda vatandaşın da katıldığı program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması ardından Kur'an-ı Kerim tilavetiyle devam etti.
Düşüncesi. Ama onun ümmetine olan sevgisi
Etkinliğin açılış konuşmasını yapan Hatay İl Müftüsü Hamdi Kavillioğlu, Hz. Muhammed'in ashabına ve onların şahsında kıyamete kadar gelecek olan bütün ümmetine nezaket, zerafet, yardımlaşma, hoşgörü, affedicilik, birlik, beraberlik, sevgi, samimiyet ve kardeşlik öğrettiğini söyledi.
Onu tanıyabilmek ne büyük bahtiyarlık, onu anlayabilmek ne büyük saadet, ona iman etmek, ona ümmet olmak ne büyük şeref.
Etkinlik Hatay İl Müftülüğü İlahi Korosu'nun seslendirdiği ilahilerden sonra Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Hasan Kamil Yılmaz tarafından Hazreti Peygamber Din ve Samimiyet konulu konferansın sunulması ile devam etti.
Ötekiyle, kendisinin dışındaki varlıklarla problemler yaşamaktadır. İnsanın en önemli iki problemi budur.
Etkinlikte ayrıca katılanlara gül dağıtıldı.